Merhabalar, eee, aynı serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Panelimizi oluşturduk. Panelimizin kontrollerini sağladık. Eee, şu an panelimizi birden fazlaya çoğaltmayı, daha doğrusu eee, birden fazla panel olduğunda ya da görüntüleme alanı, bu analiz olabilir. Mesela bir sayfada eee, aynı anda günlük, aylık, yıllık vesaire gibi raporlamaları birden fazla frame'de tuttuğunuzda kaydırma işleminle aynı sayfada nasıl görüntüleyebileceğinizi anlatacağım. Yani aşağı doğru kaydırdıkça günlük, aylık ve yıllık olarak e, farklı panellerin gözükmesini nasıl sağlayacağınızı anlatacağım. Bunun için aslında e, C Sharp kısmına kesinlikle ihtiyacımız yok. E, tek yapmamız gereken şey şu. Bunları gördüğünüz gibi bir frame içinde belirledik. Ve bu frame aslında sabit sayfayı kaplayan tek bir sayfa. Fakat biz bu frame'i ScroolView'ın içine alırsak, ScroolView dediğim anda aslında bir şey değişmedi, değil mi? Aslında şu an değişti. Yani şöyle bir durum oldu. Ee, ScroolView'ın içine bir grid belirleyeyim. Çok hemen kısadan yapacağım. Bu videonun çok fazla uzun olmasına gerek yok ve olmasını da istemiyorum zaten. Sizi bunaltmak da istemiyorum. İki tane row belirledim. Ve bu gridime grid nokta row sıfır dedim. Ve bu grid nesnemin içine frame'imi aldım. Şimdi bu frame'im gördüğünüz gibi şu an gözden kayboldu. E, çünkü tekrardan derlemem gerekiyor. Aslında tamamen yarı boyutuna inmesi gerekiyor. Çünkü bir sayfayı iki şeye böldük ve bir yükseklik vermem gerekiyor. Gördüğünüz gibi aslında e, normal bir grid gibi ikiye bölündü. Yani hiçbir problem yok. Ben bu frame'e olur da gelip yükseklik değeri olarak bin verirsem frame'im gördüğünüz gibi büyüdü. Fakat bunu artık ScroolView ile kaydırarak görebilirim. Ortalama bir sekiz yüzlük değer vereyim. Hatta yedi yüzlük bir değer vereyim. Ki tam sayfaya sığsın. Bunun da background color'ını black yapayım ki arka plandan ayrılsın. Ee, şu an hiçbir tasarımsal açıdan gözükmesine gerek yok. Ee, asıl amacımız zaten şeyleri ayırmak ama yine de blue yapalım. Her şey gözüksün.
Bu gridin içine tekrar bir frame oluşturacağım. Buna da grid nokta row bir diyeceğim. Ve buna bir yükseklik değeri vereceğim. Bu da yedi yüz olsun. Ee, bunun da background color'ı green olsun. Yani yeşil olsun. Projemi tekrar derlediğimde frame'in dışına belirledim. Evet. Herhangi bir sorun olmaması gerekiyor. Gördüğünüz üzere iki tane panelim oldu. Bunları o bahsettiğim analiz kısımları olarak düşünebilirsiniz. Yani burada bir grafiğiniz olduğunu varsayalım. Burada aylık e, bir değer olduğunu varsayalım. Yani aylık şu kadar kar ettiniz, aylık şu kadar görüntülenme aldınız vesaire gibi bir değer olduğunu varsayalım. Tek sayfa içinde iki tane panel. E, bu frame olmasına gerek yok arkadaşlar. Çok çok fazla nesneyi buraya sığdırıp e, alttan yukarı kaymasını da sağlayabilirsiniz. Yani bu frame'leri komple silsem dahi, hatta grid'i dahi silsem şu şekilde e, programım şuradan hata verecektir. Çünkü burada e, çektiğim yerler var. Hemen bunları da şuraya kadar kısaltayım ki bana hata vermesin ilerleyen zamanda. Tekrardan derleyeyim. Hmm, özür dilerim. Bir tane süslü parantezimizi fazla kapatmışız. Yani bu bir kişi listesi de olabilir. Herhangi bir başka nesneler de olabilir. Mesela main page'e geldiğimde bir label atarım. Bunun text'ine değer bir derim. Ve bunun e, font size'ına large derim. Bu bir kişi ismi olabilir. E, bir değer olabilir. Bir başlık olabilir. Altında metinler olabilir. Yani şöyle, neyse, onu daha sonra göstersem çok daha iyi olur. Bir paragraf haline de getirebilirsiniz bunu. E, değeri değer bir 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 diye gitsin. Mesela bu.
Şu an bunu stack layout içine almam lazım. Ya stack layout ya da bir grid içine alabilirim. Ama grid içine alırsanız bu devam etmez çünkü grid bir noktada bunu sınırlayacaktır. Bir bu kadar daha ben değer bir diye bir şey oluşturayım. Gördüğünüz gibi aşağı doğru gidiyor. Ve siz bunu istediğiniz gibi kaydırabiliyorsunuz. Yani burada bir grid kullanmanıza gerek yok. Ee, burada özel nesneler kullanmanıza gerek yok. Sadece burada sayfayı aşacak değerler kullanabilirsiniz. Yani o iki frame'i az önceki gibi grid içine alıp almazsam da olurdu. Ee, alt alta yazıp e, iki tane frame nesnesi de oluşturabilirdim. O yüzden e, herhangi bir özelliğe ihtiyacınız olmadan sadece ScroolView kullanarak çok uzun sayfaları, mesela bir ürün listesi olduğunu varsayalım. Bir fiyat listesi yaptınız ve bu fiyat listesini veri tabanından çekiyorsunuz. Aa, pardon. E, veri tabanından çekiyorsunuz. Veri tabanında da iki yüz tane ürün var. Bunu tabii ki de bir gridin içine sığdırdığınızda bütün yazılar iç içe girecektir. E, ya da okunmayacak büyüklükte olacaktır vesaire. Fakat bu sorunu ScroolView ile çözebilirsiniz. E, birden fazla paneli tek bir sayfada toplayıp bunu yine ScroolView olarak çözebilirsiniz. Şu an aslında web sitelerinde yaşadığımız o mobil görüntülemelerde sayfayı tamamen gezdiğiniz e, modlar da ScroolView olarak gözükebilir. Yani komple bir sayfayı, bir page'i bunun içine sığdırabilirsiniz arkadaşlar. Uzunluğu hiç önemli değil. İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz kadar çok nesneyi koyarak ilerleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin artık tasarımınıza kalmış bir durum. E, bunu yine gridlere böyle fotoğraflar ekleyebilirsiniz vesaire vesaire. Herhangi bir page oluşturabilirsiniz arkadaşlar. ScroolView'ın da özelliği buydu. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.